Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve men vala. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbel kulub ve devaiha ve afiyetil ebdan ve şifaiha ve nuril absar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Üstad birinci sözün başında şu mübarek kelime bütün mevcudatın lisan-ı haliyle virdi zebanıdır diyor.
Evet, evet.
Ve sair risalelerde de bu lisan-ı hal meselesi üzerinde çok duruyor. Nedir bu lisan-ı hal?
Lisan-ı hal. Şimdi biz bunu okuduğumuz zaman sanki biliyoruz gibi böyle üstünden geçiyoruz ve konuya giriyoruz. Aslında lisan-ı hal en büyük bir anahtar. Çok güzel bir anahtar. Yani büyüklüğü değil. Kainatı okur, biz okutacak bize bir anahtar. Nasıl? Şimdi günlük hayatımıza gelelim. Başka bir misaller getirmek günlük hayatımıza. Siz arabayla geldiniz bizim burada, oturduk. Arabayla yolda trafik şeylerine takıldı tabii. Sonra biz sorduğumuz zaman niye geleceksin? Abi trafikten işte ilerliyor. Şimdi trafik işaretleri ne? Işık. Ama lisan haliyle sana diyor dur. Neyle diyor? Kırmızıyla diyor. Yeşille ne diyor sana? Yürü. Allah Allah. Düşün birisi varsa hiç görmemiş trafik işaretlerini. Senin yanında oturmuş. Ya sen durdun. Ya oğlum niye durdun? Senden soracak. E ya bakmıyor, kırmızı yanıyor, yansın. Nasıl yansın işte bu diyor bana dur. Ya gitsen ne olur? Ha, gitsen çarparım. Hadise olur. Bu devletin şeyi. Ha, bunun arkasında polis var, bana şey var. Ha, demek sanki bu seninle konuşuyor. Evet. İşte yeşil yandığı zaman diyor yürü. Ben de yürü. Yürümezsem de yine hadise olur. O zaman yürümem lazım. Ha, şimdi bu bir trafik işaretinin lisan-ı halidir. Seslendi mi sana? Yok. Arapça mı konuştu? Yok. Türkçe mi konuştu? Yok. Ama ışıktan konuştu. Kırmızı dediği zaman sen dur. İster istemez. Yeşil dediği zaman sen yürüdün. Acaba bunu hayatımızda nerede göreceğiz? Trafikte koyuyoruz. Benim arabam yok. Aslında baktığımız zaman diyelim mesela bugün saat, saat kaçta doğuyor şey, güneş? Saat altı falan.
Kaçta batıyor? Saat dokuz falan. E, nedir bu? E, güneş kendi kendine mi çıkıyor? Sen mi dedin güneşe çık çıkıyor? Sen mi dedin bu trafik ışığına? Işık yansın yanmasın, sönsün. Yok. Demek bunun bir emir var. Bir kanun var. O kanun ediyor. Güneşi de yine kanun ediyor. Allah'ın kanunu var. Dikkat etsen güneş günlük her gün bir yerden çıkmıyor. Buradan çıkmıyor ta dakika dakika dakikadan biraz fazla seksen şeyine göre ta son şey yani. Onun için biz ne görüyoruz? Ha, gün kısaldı, ha, gün uzandı değil mi? Demek güneşin çıkışı, batışı bize bir şey söylüyor. O da emir altında, o da kanunla veriyor. Al buna göre mevsimlerde derim, Türkiye'de olan mevsimlerde yemekler nasıl gelir, meyveler, ağaçlar nasıl açar, nasıl, ne zaman tut verir, ha filan, ha yok tut zamanı değil. Şimdi ne zamandır? Yok incir zamanıdır, yok tut zamanıdır, yok filan zamanıdır. Öyle gidiyor. Ha demek onların da kendilerine göre trafik işaretleri var. Açılın, açılıyorlar. Gösterin, gösterin. Portakal ilk olduğu zaman sanki sana diyor gelme, yeme beni. Alma beni. Yeşil, sert, yediğin zaman şey görürsün. Ama o zamanki zamanı geldi, yeşil ışık yandı, portakal olmuş. Yani sanki diyor, gel. Usta birinci sözde onu çok güzel anlatıyor. Diyor, ellerini uzatmışlar. Buyurun diyorlar. Demiyor dallarını uzatmışlar. Ne güzel bir teşbih. Yani Vedud ismi, Vedud isminin bir, bir manası orada. Seni seviyorum. Buyurun gel beni ye. Lezzeti var. İşte bu lisan-ı hal. Ve diğer yerlerde de bazen lisan-ı hal evde de göreceksin. Gel dedi eve, annen baktın neresi hala şey, sana baktığın zaman ayrı, ha, lisan-ı hal bir şey duymuş bana. Benim bir yaramazlığımdan bir şey duymuş. Babam öyle ilahir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu lisan-ı halı kainata verdiğin zaman bakıyorsun hakikaten kainat hepsi konuşuyor. Hepsi konuşuyor. Sen şimdi bir çekirdeği getir. Herhangi bir bitkinin bir çekirdeği getir. Yere koy. Çıkmıyor. Ya niye çıkmıyor? E, zamanı gelmemiş bunun. Ha, bunda zamanı varmış. Evet. Bunda zamanı var. Kışta, bazı kışta olur. Üstad Hazretleri ne diyor? Karın altında nasıl sıcak şeyler yatıyor. Öyle. Hararetli şeyler. İlahir. Yani lisan-ı halla baktığımız zaman insanlara, hayvanlara, bitkilere, kainata, yıldızlara. Aslında bir de bakarsın Üstad yıldızlarla konuşuyor.
Yıldızlar lisan-ı halla bizimle konuşuyor. Bir risale yazıyor, Yıldızlar Risalesi. Muazzam bir risale. O risale, bu şeyle, Allah razı olsun Filipin'de bir bacımız var orada. Salih. Onunla İslam oluyor. Yıldızlarla konuşmaktan İslam oluyor. Yani demek her şey konuşuyor. Her şey Allah diyor. Her şey Allah bizi en güzel yaratmış. En zamanında yaratmış. En mevsiminde, zamanında, faydasında ilahir. Ama insanlar, Allah rahmet etsin, kardeşimiz Edib-i Debbağ, meşhur bilirsiniz, bize çok tercümelerde yardımcı oldu. O kızı, çocuk daha her gün sabah onu alır, bahçeye çıkar. Elini öyle sürer o yapraklara, çiçeklere. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. O çocuk da bunun arkası için. Yani canlı bir şeyle sanki konuşuyor. Sanki orada bir insan var. Hakikaten de insandan da fazla sana bekliyor. Yani bak çiçek diyor ben açıldım, gel bak bana ya. Allah ne güzel yaratmış beni. Bak ne güzel yaratmış. İşte o şeyi sana veriyor. O da, yani bu da bir fiili lisan-ı halı anlamak.
Evet, yani bütün kainat, umum kainat bir lisan olmuş, e, konuşuyorlar.
Lisan olmuş, konuşuyorlar.
Biz lisân-ı hal ile baktığımızda onları anlamamız gerekiyor.
Baktığımızda anlamak lazım. Ve o zaman şeyimiz de güzel olur yani, hayatımız da tatlı olur. Yani nasıl lisan-ı halla girdik, eve baktın annen öyle kızmış. Biz de bazen kaza kaderde bazen bazı şeyler geliyor, musibetler geliyor. Demek bir şey var, bir, bir yaramazlık yapmışız. O yaramazlık gidermemiz lazım.
Yani başımıza gelen hadiselere de o hadiseler bize ne diyor diye bakmamız lazım.
Hadiseler ha, o diyor. Bize ne diyor işte, kırmızı yanmıyor, kırmızı yanmıyor. Hadise bir şey diyor sana, sen de onda Allah'a iltica edeceksin. Yoksa öyle bir haberlik olmaz.
Allah razı olsun.